Ver kontrollerini bak. Buraya kadar düz koşar mısın? Yere bak, bir noktaya bak, dengeni sağlarsın. Evet gençler, siz de takımın. Malzeme takımı. Ne çalışıyor musunuz? Yani şu bas. Devam edin. Bırak gel. Takip et, ne yapamıyorum. Devam devam. Gel geç. Hasar yok. Daha güçlü, daha güçlü, hadi. Suki. Bir. On. Bir. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On.
İlk önce abim başlamıştı. E, iki hafta gitti. Sonradan bıraktı. Sonradan ikimiz başladık. Annemin isteğiyle. Sonra karateye geldiğimde değişik geldi ilk başta. Sonradan alıştım. Arkadaşlarımla aram iyi. Maç yapıyoruz. Hareket yapıyoruz. Çubuklarda çalışıyoruz. Lapalarda çalışıyoruz. Milli sporcu olup maçlarda başarılı elde etmek istiyorum.
Ben çok istiyordum çünkü benim çocukluk hayalimdi. Ee, küçükken karateye gitmek istiyordum, karateci olmak istiyordum. Ama bulunduğum yer ilçe olduğu için e, ve orada karate okulu olmadığı için ben de bu hayalimi çocuklarım için gerçekleştirmek istedim. Oğlum ve kızımı ben yönlendirdim. Nil başladığında zaten beş yaşındaydı. Küçüktü ama hep hevesliydi, istekliydi. Ee, çok isteyerek, severek geliyor. Her geçen gün hani daha iyi gidiyor. Evde de çalışıyor. Hani annesi olarak çok gurur duydum, mutlu oldum. İstediğim bir şeyi kızım başarıyor ve istiyor. Ama ben onları gördükçe hayalimi ben gerçekleştirmiş kadar mutlu oluyorum kesinlikle.
Nil diğer.
Bu memleketin yapısından mıdır? Çocuklar spora çok yatkın, çok hevesliler. Ailelerimiz de bu anlamda çok destekliyor. Çocuklarını da destekliyorlar. Nil e, bu, bu şehirde özel çocuklardan biri. Çok yönlü bir çocuk. Hem bilişsel anlamda zeki, ayrıca fiziksel olarak çok da yetenekli bir çocuk. Gelecekte gerçekten de çok güzel başarılar elde edebilecek çocuklardan biri. Amsterdam'ın planladığı e-karate, online karate Avrupa Şampiyonası düzenlediler. Tunceli de bu turnuvaya davet gönderdi. Biz de bu turnuvaya sekiz sporcu olarak katıldık. Nil kendi kategorisinde şampiyonluğu elde etti.